Bodrum Adaboğazı beş Haziran Çevre Günü'nde pırıl pırıl oldu. Çevre temizliği bilincinin arttırılmasına yönelik İMEAK Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi, TURMEPA ve Deniz Temiz Derneği Bodrum Şubesi, Milta Bodrum Marina ve Bodrum Amerikan Hastanesi yöneticileri ve çalışanları, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir sahil ve çevre bırakılması amacıyla temizlik çalışması yaptı. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında pandemi tedbirlerini de gözeterek bir araya gelen kurumlar, hem deniz dibinde hem de karada kapsamlı bir temizlik yaparak farkındalık yarattı. Kurum yöneticileri ve çalışanları Bodrum'un en çok rağbet gören plajlarından biri olan Bitez Adaboğazı'ndaki plastik, ambalaj ve sigara atıklarını bir bir topladı.
Dünya Çevre Günü'nde çok güzel bir organizasyona şahitlikte bulunuyoruz. Hem çocuklarımıza, gençlerimize, gelecek nesillerimize örnek olmak için bu tarz organizasyonlarda bulunuyoruz.
Orhan Dinç, temizlik çalışmasına katılan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras başta olmak üzere çalışmaya katılım sağlayan herkese teşekkür etti. Bu temizlik hareketi düzenli aralıklarla Bodrum'un farklı lokasyonlarında devam edecek.
Tertemiz, çöpsüz bir tane dünya isterim.